Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'den Emre Kırcan. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Uncharted serisine girdik arkadaşlar. İşin gerçeği Uncharted'ı pek bilmiyorum yani. E, bu dördüncü oyunu ya da beşinci oyunu. <laughs> Emin olamadım şu an. Dördüncü oyun herhalde. E, bundan önceki oyunları ile ilgili pek bir fikrim yok. Ben bir şans adamıyım ve kendimi aramalıyım demiş. Henry Avery. Avery diye okunuyor sanırım, bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar, bu bir uzun bir seri. Yıllardır PlayStation'da giden bir seriydi. Benim hiç PlayStation'ım olmadı. Bundan sonra da olur mu bilmiyorum. Bu nedenle bu seriyi hiçbir zaman oynamadım. Ve sonunda Steam indirim döneminde denk geldim. Aldım arkadaşlar. Sizler için dört K yüksek kalitede çözünürlükte size sunmaya çalışacağım. Umarım memnun kalırsınız. Yeni bir seriyle iş başındayız.
Ah, hiç, hiç iyi değil.
Bu ara oyun hem Türkçe dublajlı hem altyazılı olarak karşınızda olacak.
Tutun!
PlayStation Türkiye'nin bize verdiği hediyelerden biri.
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Şu sesi biraz kısmam lazım. Kendi sesimi duymuyorum. Ses, belki ses ayarları, belki genel sesi şöyle birazcık aşağı indirirsek iyi olur.
Buradan yap.
Evet, oyun başladı. İlginç, hızlı bir şeyle, aksiyon sahnesiyle başladı oyun.
Sen adaya doğru git. Ben onları
Ee, Naughty Dog tarafından yapılmış bir oyun ki Last, Last of Us oyunu da onlar yaptı.
Ah siktir.
Bu sebeple e, oyun benim için biraz daha şey, kıymetli bu anlamda.
Geliyorlar. Onları daha çarp bunlara. Aldım.
Çünkü Last of Us'ı cidden çok sevmiştim.
Hey gözlerimize.
Efendim, Last of Us'ı izlemek isteyen varsa o seri de e, kanalımızda mevcut. Ona da bir göz atarsanız sevinirim.
Fazla hasar veremiyoruz.
Başımız ciddi anlamda dertte galiba.
Yaklaştırma yeter.
Yalnız dokular falan güzel gözüküyor. Bakalım oyun devamında da böyle olacak mı?
Rahatladı.
Aslında eski bir oyun. üç dört yıllık bir oyun. Ama
Hadi yürü bakalım.
e, P C'ye geleli bir yıl kadar oldu. E, yorumlarda genel olarak hala oynanabilir. Hani eski bir oyun olmasına rağmen hala yeni oyunlarla yarışabilecek kalitede görsellere sahip olduğu ve oyun sinematiklere sahip olduğuna dair yorumlar.
Ah, büyük gemi, büyük gemi. Neyse, mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et.
Şimdi bu şeylerden kaçmamız gerekiyor galiba.
Bize geçmelerine izin verme.
Fişeklerden kaçmamız gerekiyor. Bir yandan da bir yandan da adaya ulaşmaya çalışıyoruz. Oo. Kaybettik galiba. Yok, kaybetmedik. Devam ediyoruz. Heh. Görüntü kalitesi hiç fena değil ha oyunun.
O neydi lan? Az kalsın eziliyorduk ha teknenin altında. Nathan! Nathan! Geldim kardeşim.
Lan motor gitmiş. Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Şunları havaya. Getirin onlar.
Oo, fişek atıyor. Oo, öl ölme şey animasyonu çok iyiydi.
Al sana karma.
<laughs> Sevdim. Güzel. Başka gemilerde gelecek mi acaba? Geldi. Aa, iki gemi var. Kalabalık var. Ne kadar kurşun varmış kardeş senin.
İşte, işte oldu.
Ha, suda kaldı bir tanesi. Oldu mu?
Çalışıyor mu?
O zaman gidelim.
Evet, hadi gidelim artık.
Yola devam. Devam ki.
Kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum.
Kayalara çarpma kardeş. Lan git. Heh.
Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum.
Elimden geleni yapıyorum.
Ha, aynı şeyi söyledik. <laughs>
Nathan çabuk.
Aklın yolu bir.
Sıkı tutun.
Dağda var. Dikkat, dikkat.
Ah, siktir.
Aha gittik.
Nathan!
Nathan! Nathan!
Nathan.
Ha, flashback yaşıyoruz şu an. Galiba flash... Galiba flashback yaşıyoruz.
Nathan.
Nathan yüzüme bak oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Yeniden ses açabilirim. Az önce ses çok yoğundu. Şimdi düşük gibi. Şöyle yapalım. Ses ayarları. Bunu açalım. Efektleri ve müziği biraz azaltalım. Sinematik sesini de azaltırız. Diyaloglar olsun ama. Diyalogları net duyalım. Sonuçta Türkçe.
Seninle ne yapacağız biz?
Böyle Türkçe olması çok garip geliyor ha.
Bunları dinlemekten sıkıldım.
Yani Türkçe seslendirmiş olması.
Ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
He, cezalandırılmış.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Yazık lan. Galiba yetimhanede şu an Nathan.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Kardeşi de buradaymış demek ki. İki kardeş buradalarmış. Kardeşi ayrılmış. Geçmişteki hikayeleri bilmediğim için şu an tabii sadece şey yapabiliyorum. Fikir yürütebiliyorum. Hı hı. Bu kardeşi galiba.
Sen
Evet, kardeşi. Oraya gitmem lazım diyor ve oraya gideceğiz. Evet. Çatılardan atlaya zıplaya gittiğimiz bir bölüm başlıyor arkadaşlar. Cezbedici bir macera. Ya bu şeyi söyleyecektim. Naughty Dog'un çevre tasarımını yapan insanlar çok başarılı ya. Last of Us'ta da çok ince detaylar, e, işte bu ağaçlar, binalar, binaların üzerindeki işte malzemeler, bakar mısınız? Şu işte yapraktır, tozdur, etrafta uçuşan işte bir şeyler. E, uzaktaki gördüğümüz binalar, binaların e, dokuları, kaplamaları falan ne kadar güzel, ne kadar kaliteli yapıyorlar ya. İnanılmaz tatlı duruyor oyun. Öyle yaptıkları için.
çevresinden yukarıya.
Tamam, şuradan çıkalım. Arkadaşlar çok fazla platform mekaniği olan bir oyun bu. Hani en azından şeylere baktığımda onu gördüm ben. He, buradan gidilmiyor. O zaman şöyle aşağıdan mı gideceğiz acaba? Evet, tamam, buradan atlayacakmışız. Şimdi çok eski bu Amerika'da ve Avrupa'da bol bol bulunan yetimhanelerin, tabii çok e, eski olduğu için binalarda gördüğünüz gibi böyle yapı olarak, mimari olarak e, belki bundan bir yüz yıl öncesinin esintilerini taşıyan şeyler var. E, genelde şey kullanıyorlar. Tuğla, kiremit gibi malzemeleri çok kullanıyorlar. E, ve oldukça demek ki uzun ömürlü şeylerde kullandıkları için
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
eski ama dayanıklı, sağlam bir his, atmosfer oluşturuyor. Bakar mısın? Mesela birçok şey ahşap, e, zemindeki parkeler eskimiş, verniklenmemiş.
Hay aksi.
Uzun süredir eski, bakılmamış.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım.
<laughs> Sesini çıkarması iyiymiş.
Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Ketrin.
Rahibe Catherine. Ne kadar klasik bir isim şey yapmışlar, bulmuşlar.
Ne kadar güzel şey yapılmış ya. Malzeme falan ne kadar güzel seçilmiş. Hani oyunlarda şey vardır ya. Sırf malzeme olsun diye konmuş şeyler vardır birçok oyunda. Bunda öyle değil abi. Mesela bak burada bir tane şey var. Pizza kutusu var. Demek ki burada rahibeler oturup, bur-, burada rahibelerin dinlenme odası gibi bir yer. İşte bir tane e, köşe tarafta bir saksı var. E, su şey var, sebil var. E, şu koltukta oturup sohbet muhabbet ediyorlar. Belki aralarında piyano vesaire çalabilen birileri varsa piyano çalıyor efendim. Böyle burada takılıyorlar. Geçebilir miyim ya?
Rahibe Catherine.
Ops.
Ha,
Lan düşeceğiz sandım yana.
yine anahtarlarımı unutmuş.
<laughs> Lan!
İstersen.
Olamaz. Nathan. Kurbanım. Çok düşeceğiz bu oyunda anlaşıldı. Niye zıplamadım abi ben? Zıplayamadım daha doğrusu. Neyse Allah'tan. Nathan her öldüğünde ayakları böyle kukla gibi sağa sola saçılması çok eğlenceli. Tamam tamam o düzgün hocam. Nathan kurbanım. Düşerken son anda tutunmaları falan çok tatlı olmuş yine. O da, o da güzel olmuş. Lan hadi. Heh. Vay, Nathan da maymun gibiymiş ha.
Çok az kaldı.
Nathan. Aha, borular sallanıyor. Dikkatli ol Nathan. Çok güzel. Harika. Başına bela. O eski borulardan, paslı borulardan çıkılmaya çalışır mı evladım? Eğlenceli macera yaşayacağım bilmem ne muhabbetine.
Ha?
Başımıza bela açacaksın be Nathan. Aha.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel
Tamam.
Seslendirme çok keyifli ya.
kardeşim. Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap.
<laughs> İyiymiş.
Al. Hasta olacaksın.
Vay abiye bak.
Pekala.
Peki senin burada ne işin var?
Kardeşim diyor, giydiriyor.
Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı.
Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi.
He.
Bak.
O olamadan, olmadan çıkamıyormuşuz.
Çok hafifsin.
Ben diyorum zıplıyorum niye çıkamıyorum?
Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Mekan boş gibi duruyor.
Abi atmosfer çok güzel ya.
Nerede herkes?
İncil okulmasında.
Ortam çok güzel. Bakar mısın şuraya?
Evet, onları hatırladım.
Çok iyi durmuyor mu? Damdan dama atlarken bir düşseniz şuradan. Bakar mısın şuranın? Allah.
Peder Dafi ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan.
Patates olacaksınız.
Gelip bir merhaba de.
Nereye gitti bu?
Eh, suçluluk hissetmek istemiyorum.
Oha, oradan oraya zıplama diye bir şey mi var? Tamam.
Bu tarafa.
Bak şeyin yetersiz olduğu yerlerde yeni kısımlarda metal şey çelik konstrüksiyonla halletmeye çalışmışlar.
Evet, gitgide yaklaşıyoruz.
Çatılarda falan. Büyük ihtimal burası restore edilmiş, tadilat görmüş bir bina.
Eh, kolay oldu. Hadi.
Yalnız şu çatılarda yürümek de çok sağlıklı değil ha. Her an çökebilir. Çok eski yapılar ya. Her an pat diye aşağı düşebilir çocuklar aslında. Tabii bu kadar çok düşününce bu maceralara asla atılamazsınız.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım.
Benim gibi evde bilgisayar oynarsınız.
Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Eh, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel.
Aha.
Şimdi seyret.
Kanca mekaniği. Güzel. Bu oyunda kanca mek- mekaniği olduğunu biliyordum.
Aa.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa. İşte hadi.
Ya şu kamera açıları değiştiremiyorum ya.
Sıra sende.
Buraya basılı tutarak çıkabiliyormuşuz. Güzel. Şimdi oyun bize hem öğretiyor hem de bu tip öğretmeleri seviyorum abi. Hadi. Çıksana abi. Abim çıksana. He, böyle buradan geçmemiz lazımmış. Ben diyorum niye yukarı çıkmıyor bu?
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Oğlum bunlar nasıl yerler ya? Küçük bir çocuğun asla gitmemesi gereken yerler ha. Şu kayma olayı da güzelmiş. Evet. E biz buradan geçmiştik biraz önce. Geçmemiş miydik?
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Yani burası başka bir yermiş.
Oh, no.
Oha. Nasıl atlayacak lan buradan?
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Ha, gebertecek kardeşini. Senin gibi abi olmaz olsun.
Ha!
Ah.
Oğlum düşse harbiden kukla gibi oynar çocuk ya.
Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet.
Allah Allah. İnsan kardeşi bunu yapar mı lan?
Yanımdan uzaklaşma.
Allah aşkına kardeşini götürdüğü yerlere bak, küçücük kardeşine. Salak çocuk.
Havalı ama ha?
Evet. Ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Saat kulesi de güzelmiş ama ha.
Bir atlayış geliyor.
Tamam.
Tamam. Tam ortasında.
Abi çok sakat işler. Bu ara manzara da çok güzel. Bakar mısın manzaraya?
Yavaş ve dikkatli.
Ya.
Serindir de hava ha. Bak hafif bulutlu.
Be. Bu günah mıydı?
Böyle şey gibi değil mi bu şu atmosfer?
Bence günahtır.
Hani biraz sonra Dracula gelecek. Gökten süzülerek. Öyle bir atmosfer var.
Ah!
Aman diyeyim Nathan. Paşam aman diyeyim. Çok iyisin.
Bak ne güzel gidiyorsun.
Gerçekte olsa ben hayatta böyle bir şey yapamazdım.
Hazır mısın Tarzan?
Tarzan iyiydi.
Evet.
Buyur öyleyse.
Suya basılı tutmam gerekiyor değil mi? Oldu mu? Evet oldu. Peki kancayı geri nasıl çıkarıyorsun oradan? Ne yapıyorsun lan? Ha. Az kalsın düşüyormuş. E ne yapacağız şimdi? Düşüyorum sandım bir an. Evet çok geleceğim, e, sinir stres sahibi olacağım bir oyunla karşı karşıyayız.
Hey, Çatı kulesinde hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Ansiyete, an, e, anksiyetemi arttıracak bu oyun.
Pekala, hemen köşeyi dön.
Belli. O kadar yükseğe zıplayamam dedi. Buralardan gitmek zorunda. Abi şu şey ortama bakar mısın? Yükseklik korkusu birinin asla oynamaması gereken bir oyun. Buradan da çıkamıyoruz. Nereden çıkacağız oğlum? Bu kadar düşmememiz lazımdı. Evet, bu çocuk nereden gidecek? Abisi. Buradan tırmanılabiliyor mu? Bir bakayım. He, buradan tırmanacağız. Oo, çok tehlikeli. Oğlum ne yapıyorsun? Amacın ne senin ya?
Güzel manzara ha?
Küçük çocuğu soktuğun şeylere bak.
Evet. Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı?
Yalnız bu çatının
Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
onarımı falan da çok zor olur ha. Tadilatı nasıl yapıyorlar acaba bu çatının? Bu kadar dik. İskele falan kuruyorlardır herhalde. Ne yapıyoruz buradan? Ay kardeşim mekana bak. Buradan gidilmiyor. Kardeşim Sam. Nathan. <laughs> Düşünce öyle bağırıyor. Nathan.
Vallahi maymun gibi gezdiriyorsun çocuğu. Eli bir takılsa patates olacak çocuk.
Burada bekle ve beni izle. Oo, oo, oo.
Oha. Oğlum nedir bu?
Sıra sende.
Hadi at, at kendini oğlum.
Lanet olsun.
Aa, tuttum.
Yani bu, bu, bu iş yapılır mı ya? Bu iş yapılacak iş mi ya? Vallahi şu an sinir stres oldum ha. Küçük çocukların böyle şey yapmasına. Hani büyük çocuklar neyse, büyük insanlar neyse de on sekizden büyüğünde.
Evet. Başardım tabii.
Senin gibi abi olmaz olsun Sam. Yalnız atmosfer çok tatlı. Senin gibi abi olmaz olsun Sam.
Hadi beni takip et.
E ne yapıyoruz? At bakalım.
Bak ne diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bunu sen de ne istersen.
Ver bakayım ben deneyeyim. Bu saçmalığı, bu saçmalığı da denesin.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Damdan dama atlasın.
Ben peşinden geleceğim.
Çok zekice.
Tamam.
Aferin sana Nathan.
Hadi bakalım.
Oy.
Siktir Nathan.
Nathan.
Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım. Oh!
Heh. Yaptığım gibi.
Tamamdır.
Biraz zormuş be. Evet şimdi ne yapıyoruz? Merdivenden aşağı mı iniyoruz?
Tamam. Önden buyur.
Tamam.
Şimdi de aşağı.
Ah.
Bu kayarak inme olayı güzelmiş ha.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
Dışarıda deli dalgalar.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, iki yüz elli C C'lik mi aldın?
<laughs> iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ya terk ediyor.
Ne kadarlığına?
Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Çok kötü.
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin?
Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Yazık lan çocuğa.
Hey.
Zaten anası yok, babası yok.
Hayatımız da hiç adil olmadı.
Bir kardeşi var.
Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi.
Bu arada seslendirmek çok güzel olmuş.
Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum.
Aa.
Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Oo.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
Evet, İspanyolcayı çevirmemişler. Sadece İngilizce çevirmişler. <laughs>
Bundan daha iyisini yapmalısın ama.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Birinci bölümü bitirmiş olduk. Ve Nathan'ın e, büyüdüğü e, ve bir hapishanede olduğu bölümle bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hikayemiz tam gaz devam edecek efendim. Görüşmek dileğiyle.